Merhabalar, ben Doçent Doktor Sedat Kuleci. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Yaklaşık 25 yıl oldu göğüs hastalıkları camiasına katılıp zaman içinde asistanlık, uzmanlık, öğretim üyeliği ve doçentlik düzeyine kadar geldim. Bölümümüz solunum sistemi hastalıklarının tanı ve tedavisiyle uğraşan bir anabilim dalı. Ve tabii ki bu bağlamda sigarayla mücadele bizim ana konularımızdan biri. Sigara bilindiği üzere ciddi bir bağımlılık yapan madde. Bu öyle bir madde ki herhangi bir uyuşturucu maddeyi eczaneden ya da marketten alamazken bir sigarayı rahatlıkla markete gidip hele 18 yaşınızdan küçük olsanız bile illegal yolla bile temin edebileceğiniz bir uyuşturucu kadar bağımlılık yapan bir madde. Bunun bir alışkanlık ya da bir tutku diye değerlendirmemek lazım. Sigara kullanımı ya da tütün mamullerinin kullanımı bizde bağımlılığa yol açan bir duruma neden olur. Bu bağımlılığa yol açan madde de sigara ya da tütün mamulünün içindeki nikotin maddesidir. Nikotin şu anda bilinen pek çok uyuşturucu maddeden daha da fazla insanda bağımlılık yapabilen bir madde. Ve bu nedenle her bağımlılık konusu söz konusu olduğunda tedavisi mutlaka hekim tarafından yönetilmelidir. İster başka bir bağımlılık yapıcı madde olsun, ister tütün, herhangi bir tütün mamulü olsun, tedavisi hekim kontrolünde, hekim denetiminde yapılmalıdır. Ancak bu tedavi tek başına, tek bir doktorun ya da tek bir branşın tedavisinden çok göğüs hastalıklarıyla birlikte gerektiğinde diğer branşlar ve psikiyatrinin de içinde olduğu bir ekip çalışmasıyla yürütülen bir bırakma süreci yaşanıyor. Aynı herhangi bir uyuşturucu bağımlısı nasıl hastaneye yatarak tedavi görüyorsa tütün bağımlılığı da bir ekip tarafından yönetilen tedavi protokolleriyle yapılmalıdır. Ama tabii ki diğer uyuşturucu bağımlıları gibi değil, ayaktan tedavi ediyoruz. Bunlar için ülkemizde kurulmuş Sağlık Bakanlığı'nın öncülüğünde sigara bırakma poliklinikleri mevcut. Adana'da şehir hastanesinde ve ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde Amatem bünyesinde sigara bırakma poliklinikleri mevcuttur. Bu polikliniklere sigara bırakma isteği olan, bırakma çabası içinde olan kişiler buraya doğrudan başvurduklarında Gerekli tetkik incelemeler yapıldıktan sonra sigara bırakmayla ilgili gerekiyorsa ilaçlı, gerekiyorsa psikolojik tedaviyle birlikte uygun bir tedavi protokolüyle kişiler sigara bırakmaya çalışmakta. Ama şu da bir gerçek ki bu bir bağımlılık maddesi olduğu için, bağımlılık yapıcı bir madde olduğu için ne yazık ki tedavi başarımız çoğu zaman çok yüz güldürücü olmuyor. İnsanlar zaman zaman sigarayı bıraktıkları halde tekrar başlayabiliyorlar. Sonra tekrar bir süre sonra kendilerini hazır hissettiklerine tekrar bırakıyorlar. Ben bunu bazen hastalarıma şöyle söylüyorum. Bu hastalığı şeker hastalığı gibi düşünün. Zaman zaman şeker hastalarının önüne çok güzel tatlılar gelir. O tatlıya dayanamaz, oturur yerler ve kan şekerleri birden çok çok yükselir. Hatta acillik olabilirler. Bu hastalık da buna benziyor. Bu bağımlılığın tedavisi. Zaman zaman çeşitli nedenlerle, psikolojik vesaire herhangi bir nedenle sigarayı bırakmış olan insanlar tekrar sigara içme ihtiyacı hissederek tekrar sigaraya başlayabiliyor. Bu bir ne kişinin yetersizliği ya da beceriksizliği ne de doktorun bu işi doğru dürüst yapamaması değil. Tümüyle her kronik hastalıkta olduğu gibi sigara bağımlılığı da bir kronik hastalık olduğu için zaman zaman böyle arada ataklar yaşayabiliriz. Ama bu atakları yaşıyor olmamız, nasıl olsa ben sigara bırakabiliyorum, tekrar sigaraya başladığımda rahat ederim gibi bir düşünceye kapılmamak gerekiyor. Çünkü her sigaraya tekrar başlandığında, her sigara içiminde başta akciğer kapasitesi, yani akciğerlerimiz olmak üzere vücudumuzda çok ağır zararları olmakta. Yani bu bir bırak, bırak, başla, bırak, başla şeklinde bir tedavi değil. Bıraktım, bir daha başlamayacağım. Ama biliyorum ki çok özel durumlarda ataklar yaşayabilirim şeklinde bir düşünce olması çok önemli. Bu çok denedim olmadı şeklinde insanların yaklaşımını çok iyi özetliyor. Kendilerini beceriksiz, dirayetsiz, bu iş karşısında iradesiz olduklarını düşünebiliyorlar. Ama bu böyle değil. Ne yazık ki tütün bağımlılığı çok ağır ve yoğun bir bağımlılık. Kurtulmak gerçekten çok zor. Tütün bırakma tedavisinde mutlaka hekimlerin önerdiği kişiye özel tedavi protokollerini mutlaka düzgün bir şekilde takip etmeleri, doktorlarıyla olan iletişimlerini bırakmamaları ve sigara içme ihtiyaçları olduğunda ya da içmekle ilgili yoğun istek, arzular hissettiklerinde eğer psikologları varsa psikologlarına ya da ilgili doktorlarına başvurarak bu konuda destek almaları gerekiyor. Bu bir savaş aslında. Beynimizle sigara, nikotin bağımlılığı haline gelmiş, nikotin bağımlılığıyla Müzdarip olan beynimizle vücudumuz arasındaki bir savaş. Eğer biz bu savaşı kazanırsak vücudumuzun gereğinden fazla gereksiz nikotin ihtiyacını engellemiş oluruz sigara içmemekle ve vücudumuz rahata kavuşacaktır. Akciğerlerimiz korunacaktır, kalbimiz korunacaktır, beynimiz korunacaktır ve sigaranın yarattığı zararları yaşamayacağız. Çünkü sigaranın en önemli sıkıntılarından biri zararlarının kısa sürede ortaya çıkma işi. Yani herhangi bir eroin bağımlısı olsanız yan etkilerini, sıkıntılarını kısa süre içinde görebiliyorsunuz. Belki onun için daha fazla insanları korkutuyor. Ama sigara ne yazık ki yavaş yavaş sinsi sinsi yıllar içinde, 10'lu 20'li yıllar içinde hastalıklara yol açıyor. Ve en önemli hastalıkları başta akciğer kanseri olmak üzere kronik obstrüktif akciğer hastalığı, amfizem gibi şiddetli akciğer hastalıklarına, bunun dışında sadece akciğer değil, diğer pek çok organın kanser gelişiminde rolü olduğu gösterilmiştir. Zaman zaman bana hastalar geliyor sigara bırakma ile ilgili. Hocam bizim bir tanıdığımız var, o çok sigara içiyor ama maşallah turp gibi hiçbir şeyi yok şeklinde cümleler kuruyor. Ben anlamadım niye bende böyle oluyor. Ne yazık ki bunun biz de bilmiyoruz. Genetik yapıdan kaynaklandığını biliyoruz. Bu konuştuğumuz bu hastalıklar bile, mesela akciğer kanseri sigara içenlerin %20'sinde görülmekte. KOAH %5'inde görülmekte. Hani rakamlar az gibi duruyor. Ama şu anda bizim göğüs hastalıkları polikliniğine başvurup akciğer kanseri ön tanısıyla işlem yaptığımız ya da akciğer kanseri tanısı koyduğumuz hastaların %90'ı 95'i sigara içmekte. Tamam, sigara içenlerin az bir bölümü kanser olduğunu kabul ediyorum. Ama ne yazık ki kanser olanların da büyük bir çoğunluğu %90'ı 95'inde sigara içtiklerini söylüyor ve de uzun yıllar kronik 1-2 paket sigara içtiklerini söylüyorlar. Zaten 10-20 yıl sigara içtikten sonra sigaranın içindeki nikotinle birlikte diğer kanserojen maddelerin yaptığı zararlar da zaten artık atı alan Üsküdar'ı geçmiş oluyor. Kişi isterse bu saatten sonra sigarayı bırakayım, bıraktım desin ki çok ilginçtir. Sigarayı bırakamıyorum, bırakmam mümkün değil diyen pek çok hastamız kanser olduğunu ya da KOAH olduğunu suratına söylediğimizde bir anda paketi atabiliyorlar. Demek ki bu bir beceriksizlik değil, kişinin o konuda iradesinin, dirayetinin yetersiz olduğunu. Madem bırakabiliyordun, kanser olduğunu ya da KOAH olduğunu öğrenmeden neden bu sigarayı bırakmadın? Tabii ki yine de ben mutlu oluyorum hastamız tanısı konulduğu halde, kötü bir hastalığı olduğu halde sigara bıraktığı için, ama iş işten ne yazık ki geçmiş oluyor.
Hiçbir zaman bırakmak için geç kalınmış sayılmayız. Yani şu anda benim söylediklerimi duyup da hocam ben 10 yıldır, 15 yıldır içiyorum, Atı alan Üsküdar'ı geçti. Hayır, hiç öyle bir şey söz konusu değil. Ne zaman, nereden, zararın neresinden dönülürse kârdır düşüncesi önemli bizim için. Ne kadar erken sigarayı bırakırsanız, hangi noktadan itibaren bırakırsanız bu sizin gelecek hayatınız için bir fırsattır. Hayatınıza eklenmiş günler, aylar, hatta yıllar demektir. Sigara içen kişilerin hayatlarının kısaldığı da daha kısa, hayat sürelerinin daha kısa olduğu da pek çok çalışmada gösterilmiştir. Sigara ile ilgili aklıma gelen basitçe söylemek istediğim düşüncelerim bunlar. Umarım sizlere fikir vermiştir, yardımcı olmuştur. Birinci basamak hekiminizden herhangi bir göğüs hastalıkları uzmanı da dahil olmak üzere her zaman sigara içmeyi bırakmak istiyorsanız, sigara kullanmayı ya da tütün mamulünü kullanmak istiyorsanız doktorunuza başvurmanız yeterlidir. Doktorunuz eğer o konuda yeterli bilgi ya da tecrübesi varsa size zaten yardımcı olacaktır. Eğer bu konudaki tecrübesine ya da bilgisine güvenmiyorsa da ilgili sigara bırakma polikliniklerine sizi yönlendirecektir. Veya doğrudan Adana'da şehir hastanesinde ve Amatem'de olan sigara bırakma polikliniklerine başvurduğunuzda oradaki hekim arkadaşlarımız size bu konuda yardımcı olmak için hazırlar. Size sigarasız, sağlıklı, mutlu, mutlu günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.